Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Berçin Yaylası'ndayız. Hep başka bir yerlerde geziyorduk. Biraz gezelim buraları bence. Aa, arkadaşlar mantar buldum. Baba!
Ne oldu kızım?
Sana bir sürprizim var. Bak mantar buldum.
Neymiş sürprizi?
Kopartmama yardım eder misin?
Oo, o nasıl koparacak? Bıçak lazım buna. Aa, bu da nasıl büyükmüş. Bunu nasıl koparacak? Bıçak getirsek de. Aa, koparttım bak.
<laughs>
Hmm, gördün mü?
Arkadaşlar bakın böyle. Arkadaşlar bu arada bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar.